Türkiye Polis Radyosu frekanslarından merhaba, Perspektif'e hoş geldiniz. Programlarımızı Türkiye Polis Radyosu'nun YouTube sayfası üzerinden izleyip takip edebilirsiniz. Bugün konuğumuz ülkemizde denizcilik alanında önde gelen isimlerden biri olan Sayın Mecit Çetinkaya. Kendisiyle hayatını, denizcilik ve spor alanındaki faaliyetlerini konuşacağız. Mecit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Ee, davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Polis Radyosu benim ve ailem için önemli bir radyo kanalı. Benim ailem, ablamlar daha çok Polis Radyosu'nu dinlerlerdi. İstedikleri şarkılar, türküler o radyoda çalınırdı. O zamandan bu zamana kadar gelen e, bu Polis Radyosunu gerçekten tebrik ediyorum. Hiç bozmadan kalitesini ve güvenilirliğini bu zamana kadar geldiği için de mutluyum ve Polis Radyosu'nda davet edildiğim için de gerçekten mutluyum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir bakıma şu anda Türkiye Polis Radyosu'nun İstanbul stüdyosunda bulunuyoruz. Sevgili seyircilerimiz ve dinleyicilerimiz, Mecit Bey'i de bu stüdyomuzda ağırlıyoruz şu anda. Mecit Bey, şimdi e, bildiğimiz kadarıyla babanızın ismi de Mecit, Mecit Çetinkaya. Oğlunuzun ismi de Mecit Çetinkaya. Şimdi Mecit Çetinkaya kimdir sorusunu dilerseniz babanızdan başlayarak cevaplamak ister misiniz?
Tabii e, Mecit Çetinkaya, Mecit Kaptan bir adıyla da veya Mecit Reis, e, İstanbul'da e, İstanbul'da yaşamış e, İnebolulu bir aileden gelen Kadir Kaptan'ın yanında yetişmiş. Kadir Kaptan kayınpederi kendisinin e, bu mamlalarla ilgili silah taşıma işinde bulunmuş.
Hı hı.
İnebolu'dan sahillerinden gelen gemilerle taşınan silahları taşıyan ve o zamanki Motorcular Derneği'nin, o zamanki ismiyle Yonca'nın başkan, en son başkanı İstanbul'daki, yani Mamlacılar ve Motorcular Derneği'nin en son başkanıydı.
Hı hı.
Zaten onun başkanlığından sonra da e, dernek kalmadı. İstiklal Madalyalı bir derneğin son temsilcisiydi babam. Mamlacılar Derneği başkanıydı.
Evet.
E, tabii ki istik, dede, babamdan ziyade dedem o İstiklal e, Savaşı'ndaki silah, mamlalarla silah taşıma işinin organizasyonunda olan birisiydi.
Evet.
Bundan dolayı da gurur duyuyoruz.
Bu hikaye size nasıl anlatıldı Mecit Bey? Ailede nasıl etkiledi? Sizi nasıl motive etti?
E, tabii e, ben çok ufaktım o zamanlar. E, annemin anlattığına göre e, köyde e, biz İnebolu'nun Arabayla, beş, o zaman araba yolu yoktu tabii, yürüyerek yarım saatte falan gidilen Evrenye ilçesinin Çerçille köyündeniz.
Hı hı.
Şimdiki ismiyle Gökbel.
Evet.
Annem İnebolu'ya atılan düşman gemilerinin bombalarının sesini duyduğunu ve o bombaların atıldığını, binaların yıkıldığını söylerdi.
Evet.
Yani İnebolu'ya da bir istila olmuş herhalde o zamanlar. E, sonrasında da işte babasının da orada olduğunu söylerdi.
Evet.
E, kaptandı babası, annemin babası kaptan esasında.
Hı hı.
Ve o silahlı gemilere karşı mücadele eden mamlacıların kahramanlıklarından bahsederdi.
Evet.
Nitekim de devlet de bunun farkındaydı ki İstiklal Madalyası verdi o e, derneğe, bu mamlacılara.
Hı hı. Evet, şimdi belki e, yeni jenerasyon, yeni nesil e, mavna ne demek bilmiyor olabilir. Nedir mavna ve mavnacılık?
E şimdi mamla e, makinası olmayan, eskiden makina yoktu, motor yoktu. Yelkenliyle giderlerdi.
Evet.
O yelkenliler çok eski Amerikan bezinden yapılmış, yani e, çok zor şartlar altında e, mamlanın, mamla düz e, ağaç teknedir bunlar.
Evet. Ahşaptan yapılmış bir deniz taşıtı.
Ahşaptan yapılmış deniz taşıtı.
Evet.
Ortası düzdür.
Hı hı.
Oraya yükleri koyarlar, yelken açıp giderler. Sonradan ortaya bir ambar yapıldı.
Hı hı.
Ambar yapılıp taşınmaya başladı. Ve bunlara mamla, bazı kesime göre de mauna diye de geçer.
Hı hı.
Aslında bütün e, büyük şairlerin kesinlikle şiirlerinde geçen bir e, taşıma aracıdır mamla.
Evet. Aklınıza gelen bir şiir var mı?
Mesela Orhan Veli'den tutun, mesela aklımda kalan e, işte e, baka kalırım giden mamlaların ardından diye Orhan Veli'nin de böyle bir şiiri falan vardı aklımda kalan. Ve çok var.
Hı hı.
Ama şu anda mamlayı bilen kimse yok. Ben bazı okullarda, liselerde e, Fuat Sezgin'le ilgili, Profesör Fuat Sezgin'le ilgili seminer ve söyleşi yaptığımızda en sonunda e, sözleşmenin sonunda öğrencilere şunu söylüyorum. Diyorum ki size bir kelime söyleyeceğim. Benim biyografimde de geçen.
Hı hı.
Bu kelimeyi e, an, şeyini bulursanız, anlamını bana söylerseniz size bir yıl boyunca e, burs vereceğim.
Harika.
Üniversitede de o bursa devam ettireceğim.
Hı hı.
Hepsi heyecanlanıyor ve ben e, diyorum ki yalnız telefonlarınızı kaldırın, te, ellerinizi havaya kaldırın. <laughs> Telefonlarla hiç kimse ilişkisi olmasın.
Hı hı.
Ve şu ana kadar e, yirmi okulda sordum, bir kişi bildi.
Bir kişi bildi.
Bir kişi bildi. O da ondan da ondan da şüpheliyim yani.
Burs almaya da devam ediyor.
<laughs> Ama bildi. E, nereden biliyorsun dedim. Benim babam dedi işte denizciydi dedi.
Denizci belki.
De, her denizcisi o denizci babası olan da bilmez onu aslında.
Hmm.
Çoğu da bilmez aslında.
Çok eski çünkü.
Eski bir terim. İşte o mamlacılık şu anda kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
E, köprünün yapılmasıyla birlikte, Haliç'in yıkılmasıyla birlikte bin dokuz yüz seksen yılından sonra kıyıların e, mavnacılık maalesef tarih oldu. Şimdi resimlerde ve öyle izliyoruz yani.
Evet. Sizin e, biraz çocukluğunuza gidelim. E, eğitim sürecinizden bahsetmek ister misiniz? Ayrıca denizcilik tutkusu nasıl başladı? Ne zaman başladı?
Aslında denizcilik tutkusu aileden geliyor tabii.
Hı hı.
Ee, benim bir denize karşı özel bir sevgim, sempatim yoktu hiçbir zaman. Olmamıştı da.
Evet.
Ee, dede mesleği, baba mesleği. Baba mesleğini de devam ettirmedi, ettirdiğimizden dolayı babamızın yanında işe başladık.
Hı hı.
Ee, babamız rahmetli olana kadar çalıştık. Rahmetli olduktan sonra da o işi devam ettirdik. Ailece, kardeşler olarak. Sonra kardeşler de bölündü. Ee, herkes kendi işini, kendi gene denizcilikte yapan oldu.
Hı hı.
Başka işte yapan oldu. Ve ben e, babamın, dedemin mesleğini devam ettiren, daha ciddiyetle devam ettiren bir firma olarak hala e, denizcilik sektöründe devam ediyoruz.
Evet.
E, benim tabii ki tamamıyla aileden gelen bir e, denizcilik sevdası ve e, bilgisinden dolayı onun yolunu devam ettiriyorum. Yoksa benim kendi bir özelliğim ve özentim olmadı hiç. Denizcilik de okumadım. E, denizciliği de aslında denizcilik derken de ben e, yani bir gemide bir makinacı veya bir güverteci olarak çalışacak bir bilgiye sahip değilim. Sadece işletmeci olarak orada varım.
Evet.
Yani babam gibi, dedem gibi kaptan değilim.
Gerçekten sever misiniz? Mesela hep şöyle söylenir ya, artık bir kez tekneyle açıldığınız zaman ya da yelkenliyle artık e, bu işin peşini bırakmazsınız, aşığı olursunuz derler. E, siz gerçekten severek mi denizlerdesiniz? Çok sık e, seyahat eder misiniz?
Valla bu yani de, değişik bir cevap vereceğim size. İçten, içimden geldiği gibi ben e, babamın yanında işe başladığımda Haydarpaşa Limanı'nda e, gemi tahliyeleriyle işe başladım.
Hı hı.
İşte o zaman köprü yoktu. Gemilerin içindeki malları mavnalara yüklerdik.
Hı hı.
Onlar da karşıya mavnalarla giderdi. Çünkü iki yakayı birleştiren bir köprü yoktu o zaman.
Evet.
O mavnalarla malları boşaltırken, o gemilerden gelen malları, ben denizde o zamanlar çok eziyet çektim.
Hı.
E, mendirek yoktu Haydarpaşa Limanı'nın açığında. Mavnalar, motorlar devamlı gemilere çarpar.
Evet.
Yükleme boşaltma geç olur. Gece yarılarına kadar uğraşırsınız.
Sürekli çalışıyorsunuz.
İşçiler, vinçler kapasitesiz.
Evet.
Türkiye İstanbul'da sadece Marmara'da bir tek liman var.
Hı hı.
Haydarpaşa Limanı. Yani ben o denizde çok zorluklar yaşadığım için ben ne tekne sefası ne de denize bakıp oh ne güzelmiş diyemiyorum. Yani denizi sevdiğimi de söyleyemem maalesef.
Evet.
Oradan ekmek yiyorum.
Mecit Bey.
O ona çok saygı duyuyorum.
Değil mi?
Ama bir deniz sevgim, denizde çektiğim cefadan dolayı ki bizim babalarımız daha çok çekti.
Hı hı.
Ama yani benim babam denizi severdi.
Ama ben denizi çok sevmiyorum. Yani bir tekneye gideyim de dünya açılayım da benim olsun falan böyle bir düşüncem yok yani.
Evet. Sevgili dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz, Türkiye Polis Radyosu frekanslarındasınız. Perspektif devam edecek. Türkiye Polis Radyosu frekanslarındasınız ve Perspektif devam ediyor. Bugün konuğumuz ülkemizin denizcilik alanında önde gelen isimlerinden biri olan Sayın Mecit Çetinkaya. Evet Mecit Bey, ikinci bölümdeyiz. Ee, şimdi şu soruyu da sormadan edemeyeceğim açıkçası. Ee, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la aynı okulda okuduğunuzu biliyoruz. Onunla e, herhangi bir anıyı paylaşmak ister misiniz radyomuzda?
Teşekkür ederim. Ee, evet, İmam Hatip Okulu İstanbul'da Çarşamba semtinde, Draman, Çarşamba, Fethiye'de, e, Fatih'e bağlı bir ilçedeydi.
Hı hı.
İstanbul'da o zaman tek İmam Hatip Okulu vardı.
Evet.
Bir taneydi. Ve talep de çoktu. Talebin çokluğundan dolayı diğerleri oluştu zaten. Ee, benim için de çok özel bir şans ki e, şu anda e, dünya lideri diyebileceğimiz büyüklükte ve özellikte olan bir insanla aynı okulda okudum. Aynı sınıfta değildik. Onların branşı İngilizceydi.
Hı hı.
Biz Fransızca okuyorduk. Aynı sınıfta değildik ama aynı okuldaydık.
Evet.
Bundan dolayı da gurur duyuyorum aynı okulda okuduğumuz için Sayın Cumhurbaşkanımızla.
Evet. Şimdi e, sporla da ilgileniyorsunuz. Özellikle atletizm branşında başarılarınız var. E, atletizmi bıraktıktan sonra sportif faaliyetleriniz de e, devam etti. Şu anda ilginiz nasıl sporla?
Sporla ilgim bitmedi ama amatör branşlarla.
Hı hı.
Türkiye'de spor deyince akla gelen dünyanın çeşitli ülkelerinde de öyle futboldur. E, ama o futbolla ilgili olan ülkeler zamanında atletizmi ve amatör branşları ilerletmişler.
Evet.
Bunlar e, bu sporları yapıp ondan sonra futbol sevgileri başlamış. Ama bizde atletizm sporu gerekli ilgiyi görmemiş. Ata sporu, ana sporu, atletizm ilgi görmedikten sonra Türkiye'de hiçbir branşta fazla bir başarı yakalayamazsınız. Bunu ülke e, şey döneminde Sayın Cumhurbaşkanımız bunu gayet iyi biliyor. Futbol oynadığı için ve sporla ilgilendiği için ve İ B B de belediye başkanlığında iki, iki, spor kulübü kurdu ve atletizm ve amatör branşlara çok önem verdi o zamanlar.
Evet.
O zamandan doğan sporcular başarıya ulaştılar.
Hı hı.
Ve ben de bir ilçe belediye, Üsküdar Belediye Spor Kulübü başkanlığı yaptım. Galatasaray Spor Kulübü'nde amatör atletizm branşlarında komitesinde görev aldım. Elimden geldiği kadar amatör branşlarda atletizme hizmet etmeye çalıştık.
Evet.
E, çünkü Türkiye'deki biliyorsunuz iş adamlarının, spor adamlarının hepsi futbolla ilgili. Futbolla ilgileniyorlar. Ama biraz da amatör branşlarla ilgilenmeliler.
Evet.
Yoksa biz sporda amatör sporlara gerekli önemi vermezsek E, futbolda da diğer profesyonel branşlarda da e, zor durumlar geçiririz.
Evet. Hı hı.
Fazla ilerleyemeyiz.
Özellikle olimpiyatlarda öyle değil mi? Daha fazla başarıların gelmesi için bu dediğiniz çok önemli.
İşte evet, maalesef, maalesef, evet, maalesef.
Şimdi Mecit Bey, sizi Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Araştırmaları Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı olarak da tanıyoruz. Kısaca sorsam size Fuat Sezgin'in önemi nedir diye neler paylaşmak istersiniz dinleyicilerimizle?
Evet, Profesör Doktor Fuat Sezgin e, dünyanın en önemli, en büyük bilim tarihi hocalarından biridir. Biriydi, rahmetli oldu.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında kaybettik kendisini. bin dokuz yüz yirmi dört yılında doğdu.
Hı hı.
doksan dört yaşında o civarda vefat etti. E, Fuat Sezgin'in e, şöyle e, kısaca anlatayım. Fuat Sezgin Almanya'da e, yaşamış.
Hı hı.
Burada İstanbul Üniversitesi'nde okulu bitirdikten sonra profesör, doçentliğe kadar ulaşmış. İstanbul Üniversitesi'ndeki bin dokuz yüz altmış inkılabından sonra, bin dokuz yüz altmış ihtilalinde kendisini sakıncalı profesör diye yüz kırk yediler diye anılan yüz kırk yedi profesörü ve doçenti ihraç etmişler okuldan.
Evet.
Hoca da kendine okuyacak bir yer arıyor ve Amerika'ya ve Almanya'ya müracaat ediyor. Hepsi iki okuldan da olumlu cevap geliyor ama Almanya'yı tercih ediyor. Almanya'yı tercih etmesinin sebebi de e, Türkiye'ye ve e, Arap ülkelerine, Müslüman ülkelere yakın olması için. Çünkü bilimin kökeni orada olduğu için oradaki kitaplara daha iyi ulaşabilmesi için.
Hı hı.
Ve de Almanya'daki Frankfurt Goethe Üniversitesi'ni e, kabul ediyor. Ve altmış yıl orada kalıyor.
Evet.
altmış yıl orada kaldıktan sonra da bütün dünyada keşfedilen Fuat Hoca Türkiye tarafından ancak asistanlar, e, akademisyenlerin veya hocaların bildiği bir isim olarak kalıyor. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, teşvikiyle, desteğiyle Türkiye'ye getiriliyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız e, kendisiyle görüşüyor, konuşuyor ve onun Türkiye'ye gelmesini Almanya'da yaptığı hizmetlerin aynısını Türkiye'de yapması için razı ediyor.
Hı hı.
Ve burada Almanya'daki kütüphanesi ve müzesinin aynısı da İstanbul'da Gülhane Parkı'nın içinde yapılıyor. E, ve bundan dolayı da hoca artık gerçekten sevdiği öz vatanına Almanya'dan Türkiye'ye dönüyor.
Evet.
Ve zaten burada da vefat etti kendisi. E, benim onunla tanışmam, onun adına bir vakıf e, kuruldu.
Hı hı.
E, bu vakfın kurulması da iki bin, iki bin on yılı, iki bin on yılında bir vakıf kurduk biz. E, o vakfın kurucu üyesiydim ben.
Hı.
Tanışıklığımız oradan geldi. E, rahmetli Kadir Topbaş ve Bilal Bey'in de hocamıza verdiği destek çoktu e, gelmesi için. Bilal Bey'in hocamızın ölümüne kadar ona yaptığı hizmet tartışılmaz. Gerçekten bu büyük bilim insanına hastanede ve e, Gülhane'de yaşadığı süre içerisinde çok büyük hizmeti olmuştur Bilal Bey'in.
Evet.
Hocamızın isteklerinin hepsini yerine getirmesine en büyük pay onundur. Kendisi de eğitimle ilgileniyor biliyorsunuz.
Evet.
Fuat Hoca'ya da ayrı bir özelliği vardı, bir sevgisi vardı.
Sizin de dediğiniz gibi gerçekten özellikle yeni neslin, e, öğrenmesi gereken eserlerini, düşüncelerini, düşünce dünyasını özümsemesi gereken bilim insanlarımızdan biriydi kendisi. Şimdi Mecit Bey, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, çok uzun süren bir aslında kariyeriniz var iş hayatında. E, kariyerinize şöyle bir, e, geriye dönüp baktığınızda, soluklanacak olursanız en gurur duyduğunuz, iyi ki yapmışım dediğiniz şeyler neler?
Dedemin ve babamın yaptığı güzel şeyler var.
Hı hı.
Ve bunlar yapılmış, sokaklara ismi verilmiş babamın. Bazı yerlerde, e, müzelerde ismi var. Yani biliniyor, tanınıyor. E, Türkiye'de denizciliğin gelişmesine çok büyük faktör olmuş. Şöyle faktör olmuş. E, bu demin bahsettiğimiz mamlaların makinaları yoktu.
Hı hı.
Yelkenliydi.
Evet.
E, dernek başkanı olduğu için babam İstanbul Mamla ve Motorcular Derneği Başkanlığı yapıyordu ve İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Dernekleri Birliği Başkanıydı. Şimdiki İstanbul Odası Başkanlığı galiba ismi öyle değişti. O zaman o e, devletle istişare ederek o motorlara, e, mamlalara motor getirtiyor yurt dışından.
Evet.
Kullanılmış.
Hı hı.
Ve o motorlarla artık yelkenden kurtulup, çünkü rüzgar olmazsa yelken nereye, bir de istediğiniz yere nasıl götüreceksiniz?
Evet.
Ya çok zor bir gemiye mamlanın motorsuz yanaşıp romorkör çekiyor.
Evet.
E, yani yelken de yok bazılarında.
Denizcilik alanında bir reform aslında bu.
Reform o motorlarla taktırarak armatörlüğün, yani saç gemilerin yapılmasına Türkiye'de ön ayak olmuştur. Yani armatörlüğün başlangıcı, Türk denizciliğin başlangıcının en büyük faktörü o mamlalara takılan motorlar sayesinde olmuştur.
Hı hı.
O mamlacılar, motorcular zamanla da yavaş yavaş saç tekneler yaparak armatör oldular.
Evet. Şimdi anlattıklarınıza göre eskiden daha zormuş. Şu anda daha mı kolay peki bu iş?
Çok daha çok kolay şu anda tabii. Şu anda Çinliler e, şeysiz, insansız gemi yapıyorlar. İnsansız hava aracı gibi.
Evet.
Yani binlerce konteyneri yükleyip gemi e, bir başka limana gidecek.
Evet.
E, O zamanki meşakkat denizcilikteki mesleği, en dünyanın en zor mesleği denizcilik.
Şu anda uluslararası ticarette peki deniz ulaşımı mı, deniz ticareti mi birinci sırada?
Tabii, tabii. Yani, tabii deniz ticareti olmazsa dünya durur yani.
Malların, e, değişimiyle ilgili. Evet.
Dünya durur. En, en büyük dünyada taşınan malların Yüzde yetmiş sekseni deniz yoluyla taşınır zaten.
Hı hı. Evet. Ee, şimdi Mecit Çetinkaya acaba son olarak neler söylemek ister Türkiye Polis Radyosu'nda dinleyicilerimize, Emniyet Teşkilatı mensuplarımıza e, neler söylemek istersiniz?
Vallahi başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, sevdiğimiz, bildiğimiz bir radyo kanalı.
Çok sağ olun.
Ee, davet ettiğiniz için de tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, kısa bir Fuat Hoca'yı tam anlatamadık aslında ama kısa bir şey oldu.
Bir başka program için sözümüz olsun.
Başka bir programda e, Fuat Hoca'nın e, bilimsel hayatından daha çok da bahsedebiliriz.
Hı hı.
E, ne zaman arzu ederseniz emrinize amadeyiz.
Memnuniyetle efendim, estağfurullah.
Emniyetimizin bir radyosu, devletimizin bir radyosunu her zaman biz öyle görüyoruz.
Sizler de eksik olmayınız.
Her konuda yardımcı olmaya çalışırız.
Sağ olun. Çalışmalarınızda başarılar dileriz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili dinleyicilerimiz, Türkiye Polis Radyosu'nda Perspektif'in bugün de sonuna geldik. Ülkemizde denizcilik alanında önde gelen isimlerden biri olan Sayın Mecit Çetinkaya bugün konuğumuzdu. Bir başka programda buluşuncaya dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.